Mehmet Şimşek
on dört yıldır uygulanan sisteme son verecek. Tüm maaşlardan kesinti yapılacak. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, emekli ve memur zamlarında on dört yıldır kesintisiz şekilde uygulanan sisteme son verecek. Tüm maaşlardan kesinti yapılacak. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, bu yıl sonu itibarıyla emekli ve memur maaşlarına yapılacak zam için yeni bir uygulamaya gidileceğini belirtti.
Değişecek sistem,
Sistem, milyonlarca vatandaşın maaşına yaklaşık iki bin lira daha az artış yapılacağı anlamına geliyor. on dört yıldır uygulanan sisteme son verecek. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in yaptığı yeni açıklamaya göre, emekli ve memur zamlarında on dört yıldır kesintisiz şekilde uygulanan sisteme son verilecek. T G R T Haber'den gazeteci Cem Küçük'e konuşan Bakan Şimşek, bu yıl itibarıyla hayata geçirecekleri yeni uygulamanın detaylarını açıkladı. Yapılacak sistem değişikliği, Ocak ayında maaşlara yansıtılacak zam oranından yaklaşık iki bin lira kesintiye gidilmesine yol açacak.
iki bin dokuz yılından
itibaren maaşlara yansıtılan enflasyon farkının üzerine refah payı ekleme yoluna giden hükümet, özellikle son yıllarda yüksek enflasyonlar karşısında yüzde on seviyelerinde refah payı uygulaması ile günden güne düşen memur ve emekli maaşlarını bir nebze olsun dengeleyebilmekteydi.
Memur ve emekli maaşında
kesinti yapılacak. yirmi sekiz Mayıs seçimlerinin ardından göreve gelen Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, başlatılan parasal sıkılaşma politikalarının bir ayağının da çalışan ücretlerinde düzenlemeye gitmek olduğunu savunurken, milyonlarca memur ve emeklinin maaşında yeni kesintiler ortaya çıkacak.